Arkadaşlar, dostlar, Ümit Daldal'dan sevgiler, selamlar, merhabalar. Hayatta istemek başarmanın yarısı. İsteyerek hedefine yürümek en güzel bir olgu. Ha gerisi, o da Allah'ın takdiri, nasip. Dedik ya, hayat, yaşam, kaderimizi yaşıyoruz. Mücadele bizden, takdir ve nasip de Allah'tan. Benden tüm dostlarım, arkadaşlarıma sevgiler, selamlar. Allah'a emanet olun, hayırlı günler dilerim. İnşallah gün gelir bir radyo kanalında bu parçaları sizlere ben sunarım. Ayhan abi, Ümit Daldal'dan sevgiler, selamlar. Bugün programı beraber açalım istedim. Benim tüpler hediyem olacak.
Bu ne lan?
Ağam, e, sen motora tüp taktırmışsın ekonomik yaksın diye. Ben de sana tüp hediye etmek istiyorum.
Beleş he mi?
Beleş ağam, beleş. Bizim firmadan, bizden. Sen iste yeter ki çekişi arttırıyor, performans arttı, arttırıyormuş.
Ben istemem.
Ağam bizden ya, bedava ya.
Defol lan! Hadi arkana bakayım deme benim köyüm var diye.
Ağam kusura bakma, özür dilerim. Ayhan abi senden motoruna Şener abini binmek istiyorum müsaadenle. Çekişi arttırıyormuş abi. Bir deneyelim, bir test edelim abi. Hayırlı yayınlar.
Defol lan! Hadi arkana bakayım deme benim köyüm var diye.
Ağam kusura bakma, özür dileriz. Radyo Turkuaz'ın incisi, parlayan yıldızı, ismi gibi aydınlık saçan, gönüllere taht kurup neşe mutluluk saçan. O kimdi, ismi neydi? Hop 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 dedik Ayhan. Sen bize hoş geldin, biz sana hoş geldik. Evet, ismi gibi neşe saçan, mutluluk saçan, hüznü derdi sıkıntıyı geride bıraktıran, gönlü yüreği güzel olan insan. İsmi neydi, o kimdi? Hop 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 dedik Ayhan.